Mahmut Övür, kim, neden, niçin konuşuyor? Siyasi kulislerde, sokaktaki insanda son günlerde üst üste gelen darbe söylentilerini ve ona paralel siyasi çıkışların nedenini merak ediyor. Nasıl etmesin ki? Sanki bir yerden düğmeye basılmış gibi içeride ve dışarıdaki tüm Erdoğan karşıtları birden harekete geçti. Şu tabloya bakın. ABD derin aklının düşünce kuruluşu Rand Corporation, ordu içinde orta kademe askerler rahatsız diyerek darbe ihtimalini ortaya attı. Onu eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un siyasi ayak araştırılmalı sözünü bahane ederek meclisi ve AK Parti'yi suçlayan çıkışı izledi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise işi zıvanadan çıkartarak FETÖ'nün siyasi ayağı Erdoğan diyerek gerilimi en üst noktaya taşıdı. Hatta bununla da yetinmedi, adeta keyif alırcasına gülümseyerek Türkiye'nin İdlib'deki durumuyla ilgili şu dehşet sözleri söyledi. Şimdi İdlib'de sıkıştılar. Sağa dönüyorlar olmuyor, sola dönüyorlar olmuyor. Hala asacağız, keseceğiz diyorlar. Zamanlama manidar. Tablonun tek eksiği siyasi kararsızlığa tanıdığımız eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'dü. İlginçtir, bugüne kadar net konuşmayan, sorulan sorulara kaçamak cevaplar veren Gül, ilk kez sahneye çıkıp yüksek sesle konuştu. Peki ne oldu? 2014 yılına kadar Cumhurbaşkanı koltuğunda oturan Gül, sahneye çıkıp Suriye meselesinde yanlışlar yapıldı, S-400 yanlıştı, Türkiye yalnızlaştı gibi Kılıçdaroğlu'nu aratmayan açıklamalar yaptı. İnsan düşünmeden edemiyor. Acaba birileri sinyal mi verdi? Zamanlamaya bakar mısınız? Türkiye İdlib'de ve Libya'da Rusya, İsrail, ABD ve bazı Avrupa Birliği ülkelerinin kumpasıyla karşı karşıyayken içeriden birileri çıkıp sevinç çığlıkları atıyor, birileri de çıkıp eski defterleri açıyor. Zamanlama ekonomi açısından da manidar. Çünkü bütün kuşatmalara, kriz tellallarına rağmen ekonomide iyileşme işaretleri birilerinin uykusunu kaçırabilirdi. Daha önemlisi Çin'in sarsılması, AB ülkelerinin resesyona girme ihtimali Türkiye ekonomisinin şansını artırır ve bütün hesapları bozardı. Anlayacağınız dışarıdakilerle içeridekilerin telaşı boşuna değil. Bir adım sonra erken seçim. Bugün ortaya çıkıp ülkenin yaşadığı küresel kuşatmaları, siyasi gelgitleri, ekonomik sıkıntıları kendi siyasi gelecekleri uğruna derinleştirmek isteyenler bir süre sonra erken seçim diye bağırırlarsa hiç şaşırmayın. Son 2 gündür Ankara'nın bu süreci nasıl izlediğini gözlemlemeye çalışıyorum. Siyasilerle de askerlerle de konuştum. Doğrusu Ankara olup bitenlerin farkında. Kimin neden konuştuğunu, karın ağrılarını, hatta futbolu bile kaos planları içinde kullanılacaklarını iyi biliyor. Onlara en net cevabı hedefe koydukları isim Başkan Erdoğan, Türkiye'nin son 10 yılda yaşadığı kuşatmalara dikkat çekerek veriyordu.
Gezi'den Suriye'ye kadar uzanan bu saldırı zincirinin hedefi doğrudan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütünlüğü, Türk milletinin birliği, beraberliği, kardeşliğiydi. Milletimiz müsterih olsun. Türkiye, İdlib konusunda kendi harekat planını uygulamak üzere her türlü hazırlığı yapmıştır. Her operasyonda olduğu gibi bu konuda da bir gece ansızın gelebiliriz diyoruz. İdlib harekatı bir an meselesidir. Ülkemizin bu konudaki kararlılığını hala anlamamış olan rejime ve onu cesaretlendirenlere İdlib'i bırakmayacağız. Not: Seyahat nedeniyle birkaç gün yokum. Haftaya görüşmek dileğiyle.